İbni Şümâse radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Amr bin As ölüm döşeğindeyken yanına gittik. Yüzünü duvara döndü, uzun uzun ağladı. Ölüm yaklaşınca Amr bin As büyük komutan, sahabi. Dahi, Arap dahi, dört dahiden birisi. Bunun üzerine oğlu, babacığım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana şu müjdeyi vermedi mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seni şöyle müjdelemedi mi? Demeye başladı. Hayatından, hayatını böyle bir film şeridi gibi gözünden geçerek, hani şu vakitte şu müjdeyi vermişti, işte Zat-ı Selasil'den sonra şu müjdeyi vermişti, şu savaşta şu başarıdan sonra şu müjdeyi vermişti gibi, iman ederken şu müjdeyi vermişti. Bu durum çoğu sahabe için yaşanmış bir durum. Daha sonra bu müjdeleri hatırlatıyorlar birbirlerine, birbirlerini sevindirmek için. O zaman Amr bin As yüzünü bize dönerek dedi ki, biraz rahatladı demek ki. Ahiret için hazırladığımız en değerli azık La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sözüdür, imanımızdır. Hayatımda üç devir vardır. Bir zamanlar Resulullah'a benden fazla kin besleyen yoktu. Bir yolunu bulup da onu öldürmek benim en çok arzu ettiğim şeydi. Mekke müşriklerinin arasında olduğu zaman. Şayet bu haldeyken ölseydim mutlaka cehennemlik olurdum. Allah korusun. Allah o andan beni kurtardı. Allah Teala gönlüme İslam sevgisini koyunca Peygamber Aleyhisselam'a gelerek elini uzat sana biat edeceğim dedim. O elini uzatınca ben elimi geri çektim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne oldu Amr diye sordu. Şart koşmak istiyorum dedim. Neyi şart koşacaksın? Bağışlanmamı, affedilmemi, önceki günahlarımın affedilmesi. Müslüman olmanın daha önceki günahları silip süpürdüğünü, hicret etmenin daha önce işlenen günahları yok ettiğini, hac etmenin daha önce yapılan günahları ortadan kaldırdığını bilmiyor musun buyurdu. Üç temizlik e, vesilesi var. İman, hicret, hac. Sen şimdi diyor iman ediyorsun, hicret de ettin, Medine'ye gelmiş. Bir de hac edersin. O zaman e, üst üste bütün günahların silinmiş olur. Artık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha çok sevdiğim biri yoktu. Gözümde ondan daha büyük biri mevcut değildi. Ona duyduğum saygıdan dolayı doyasıya yüzüne bakamazdım. İkinci devre, hayatının ikinci devresi. Yani sevgi ve saygıdan dolayı yüzüne bile bakamazdım. Biri benden onu anlatmamı isteseydi yüzüne doya doya bakamadığım için bunu yapamazdım. Resulullah tam olarak anlatamazdım. Şayet bu haldeyken ölseydim cennetlik olmayı umabilirdim. O zaman diyor huzurla cennetlik olmayı umabilirdim. Ama diyor o dönemde geçti, üçüncü bir dönem başladı. Sonra öyle işlere karıştık ki Yani bu Hazreti Osman zamanındaki siyasi olayları anlatıyor. Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer zamanında yine askerliğe, komutanlığa, mücahitliğe devam ediyor tabii ki. Orada bir problem yok. Ama Hazreti Osman zamanında karışıklıklar çıkınca diyor, insanlar ayrılığa düşünce biz de olaylara karıştık. O işler karşısında halimin nasıl oldu, olacağını bilemiyorum. Yani iyi mi yaptım, kötü mü yaptım? Orada sıkıntı var. Öldüğüm zaman arkamdan ne ağıt ne de ateş yakılsın. Artık vasiyete geçiyor. Beni gömdüğünüz zaman üzerime toprağı yavaş yavaş atınız. Sonra bir deveyi boğazlayıp etini taksim edecek kadar bir zaman kabrimin yanından ayrılmayınız ki. Yani bir zaman ölçüsü veriyor. Bir saat mi olur, artık iki saat mi olur? Deveyi kesip parçalayıncaya kadar bekleyin ki diyor. Yanımda kalın. Kabrime alışayım. Yanım, siz yanımdayken yeni yerime alışayım. Ve Rabbimin elçilerine nasıl cevap vereceğimi düşüneyim. Melekler geldiğinde onlara nasıl cevap vereceğimi düşüneyim. Burada da oğlu Abdullah e, onu müjdelemiş oluyor. Peygamberimizin ona verdiği müjdeleri hatırlatarak e, onu müjdelemiş oluyor. Ravi İbni Şümâse kimdir? Abdurrah, adı Abdurrahman olup tabi'in nesline mensup güvenilir bir muhaddistir. Abdullah bin Amr bin As, Abdullah bin Ömer, Zeyd bin Sabit, Ebu Zer el-Gıfari ve Hazreti Ayşe gibi sahabelerden hadis rivayet etmiştir. Mısırlıydı. Bu sebeple de Mısır valisi Amr bin As ile görüşürdü. kırk üç yılında ve doksan yaşında ölen Amr bin As'ın vefatından bir müddet önce onun ziyaretine gittiği zaman yukarıda anlatılan olaya şahit oldu ve Amr'ın sözlerini rivayet etti. İbn-i Şümâse yüz yılından sonra vefat etmiştir. Hicri yüzden sonra. Allah ondan razı olsun. Amr bin As'tan, oğlundan razı olsun. Bütün sahabelerden razı olsun Cenab-ı Hak. Açıklamalar. Amr bin As'ın kısa hal tercümesi üç yüz otuz iki numaralı hadiste verilmiştir. Arapların tanınmış dahilerinden biri sayılan Amr'ın yukarıdaki sözleri onun akıl yürütme kabiliyeti yanında maksadını pek güzel ifade ettiğini de göstermektedir. Gayet düzenli, tertipli bir anlatı yapıyor. Amr'ın sonra öyle işlere karıştı ki o işler karşısında halimin nasıl olduğunu bilemiyorum sözüyle neleri kastettiği konusunda yine onun vefat edeceği sırada malına bakarak söylediği şu sözleri bir fikir verebilir. Malına bakarak keşke ya sen bir deve tezeği olaydın ya ben selasil gazasında öleydim. Öyle işlere girdim ki Allah huzurunda o konularda kendimi nasıl savunacağımı bilemiyorum. Muaviye'nin dünyasını düzelttim ama kendi ahiretimi batırdım. Amr bin As'ın ölüm döşeğinde söylediği sözlerinden biri de ahiret konusunda ne büsbütün ümitsiz ne de fazla ümitli olduğu, bununla beraber gönlündeki imana ve dilindeki kelime-i şehadete güvendiği açıktır. Narına yandığını söylediği Hazreti Muaviye de ölüm döşeğinde endişelerini aynı şekilde dile getirmiş. Özellikle oğlu Yezid hakkında yaptıklarından korktuğunu söylemiştir. Nelerden ümitli olduğunu ifade ederken de vaktiyle Resulullah ile birlikte bulundukları bir seferde gömleğinin yırtılması üzerine onun kendisine bir gömlek verdiğini, bir defa giydiği bu gömleği şimdi kefeninin altına koymalarını istediğini belirtmiştir. Peygamber aleyhisselamın saçından ve tırnağından bir miktar sakladığını, bunları gözlerinin ve burnunun üzerine koymalarını arzu ettiğini, kendisine bir şey fayda verecekse bunların fayda vereceğine inandığını ifade etmiştir. Teberrükte bulunuyor. Peygamber Efendimizin kendisine hediye ettiği gömleği, onun saçını, sakalını saklamış. Teberrüken bunları diyor benimle beraber defnedin. Bana fayda verecekse bunlar fayda verir diyor. Sahabelerin teberrükü bu. Peygamberimizin saçından ve tırnağından bir miktar saklamış. Kendisiyle beraber pek çok sahabe bunları kendisiyle beraber e, gömdürmüşler. Keşke geride kalsaydı, hani bize kalırdı. Bize de kalmış ama daha çok kalırdı. Dünyaya en fazla değer veren sahabelerden söz edilirken bu iki zatın adından bahsedilir. Ölümle yüz yüze gelince onların da gönüllerindeki imana ve peygamber sevgisine sığınmaktan başka yol bulamadıklarını görmekteyiz. İman ve peygamber sevgisi. Hem onların hem de bütün sahabelerin Resul-i Ekrem'e derin bir sevgi beslediklerini ve onun şefaatini umduklarını bilmekteyiz. Bazı kimselerin en fazla bu iki sahabeye dil uzattıklarını ve onları tenkit ettiklerini biliyoruz. Bize düşen onların şu son hallerine bakmak ve kendilerini, kendileri hakkında hüsnü zan beslemektir. Bunlar büyük sahabeler. Hayatları okunduğunda da gerçekten bizim hayatımızdan çok çok üstün olduğu, evliya oldukları, yani evliyadan üstün oldukları görülüyor. Bunu Hazreti Muaviye'nin hayatında ben görmüştüm. Yani böyle olaylara baktığımızda hani dünyaya önem veren, iktidara önem veren bir e, insan gibi düşünüyorsun ama hayatını okuyunca bakıyorsun ki ibadeti, ikramı, ihsanı, infakı diyorsun ne muazzam bir hayat. Tabi sahabi yani gözünde birden büyüyor. Dolayısıyla bunlar hakkında konuşurken e, konuşmamak daha iyi. Saygıyla konuşmak gerekir. Kendi halimize bakmadan, Allah'a karşı görevlerimizi ne ölçüde yaptığımızı hesaba katmadan, falan haklıydı, falan haksız diye on dört asır sonra hakemlik yapmaya kalkmak, haddini bilmezlikten başka nedir ki? Hocalarımız böyle demişler. Resulullah Efendimizin Amr bin As'a söylediği sözler konumuzun esasını teşkil etmektedir. Gönlüne İslam sevgisi düştüğü zaman bir vakitler İslam dini ve onun peygamberi hakkında yaptıklarını düşünerek endişeye kapılan, bu sebeple de hatalarının bağışlanmasını isteyen Amr'a Peygamber-i Zişan Efendimizin verdiği müjdeyi bir daha hatırlayalım.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Müslüman olmanın daha önceki günahları silip süpürdüğünü, hicret etmenin daha önce işlenen günahları yok ettiğini, hac etmenin, hacca gitmenin daha önce yapılan günahları ortadan kaldırdığını bilmiyor musun? Üç temizlik vasıtası. Yüce dinimizin ne kadar tutarlı ve mantıklı bir din olduğunu, onu bize gönderen Allah'ın kullarını ne çok sevdiğini anlamak için yukarıdaki müjde bile kafidir. Kaldı ki Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler okundukça Allah'ın rahmetinin bizi hava gibi kuşatıp güneş gibi ısıttığı bütün canlılığı ile hissedilir. Evet kıymetli dinleyenler, e, Cenab-ı Hak e, bizleri de sahabeyi güzel bir şekilde anlayıp onların izince İslam'ı yaşayan kullarından eylesin. Böyle güzel müjdelere nail olmayı ve güzel müjdeler verebilmeyi bizlere de nasip ve müyesser eylesin inşallah.